Sacit Yılmaz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi kırsal kalkınma hamlelerini sürdürüyor. Başkentte hayvancılığın geliştirilmesi amacıyla ilk kez yerli üreticilere manda desteğine başlandı.
Çiftçilerimiz biraz daha kendine gelir. Şu kısıtlı zor günlerimizde bu bize bir ilaç oldu.
Üretim amacıyla yapılan her şey güzeldir yani.
Her zaman böyle şeyler olsa keşke.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bereketli olsun. Teşekkür ederim. Hayvansal üretimi arttırmak için manda desteğine devam ediyoruz. Üç ilçemizde yüz elli üç adet gebe mandayı veriyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi üretimi destekleyecek her türlü faaliyetin içerisinde.
yüzde sekseni hibe, yüzde yirmisi çiftçi katkı payı olmak üzere Şereflikoçhisar, Nallıhan ve Elmadağ'da elli bir yetiştiriciye toplam yüz elli üç gebe manda dağıtıldı.
Öncelikle amacımız üretim.
İlk defa Büyükşehir sayesinde böyle bir hizmetten yararlandık.
Çok teşekkür ediyorum bu mandaları bize verdikleri için.
Sözünün adamı, üreticinin babası Mansur Başkan.